Bakın. Eğer polise haber verirseniz buradan kaçarım. Sizden de kaçarım.
Deli olma. Hayatını zor kurtardık zaten.
Tamam, peki. Polise bildirmeyeceğiz. Sana söz veriyorum. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Ne yapacağına karar verene kadar. Ama bence burada kalman tehlikeli. Seni benim eve götürsek daha iyi olur.
Doktor Hossein.
Tamam. Döneceğim.
Sahra, söylesene bunu neden yapmak istesinler? Neden seni ortadan kaldırmaya çalışıyorlar?
Galiba para için. Para ve güç.
Sen zengin bir kadın mısın?